Çanakkale'de iki çocuk annesi İpek Kürşat, 36, geçen yıl 27 Ekim'de Barbaros Mahallesi Hüseyin Kızoğlu sokaktaki Barbaros Parkı'nda arkadaşları ile bankta otururken silahlı saldırıya uğradı. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi, ÇOMÜ, hastanesine kaldırılan Kürşat, kurtarılamadı. Soruşturma kapsamında polis, İpek Kürşat'ın cezaevindeki eşi Emre Kürşat'ın, 37, 10 Ekim 2021'de Yahya Tokgöz'ü öldürdüğünü, bunun üzerine Tokgöz'ün yakınlarının kadına silahlı saldırı düzenlediğini belirledi. Şüpheli olarak Hasan Tokgöz, 26, Şafak Tokgöz, 28, Barış Çancı, 44 ve Mustafa Yılmaz, 25, gözaltına alındı. Şüpheliler, çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Şüpheliler hakkında tasarlayarak, kadına karşı kan gütme saikiyle kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. İddianamede Hasan Tokgöz, Şafak Tokgöz, Barış Çancı ve Mustafa Yılmaz'ın olay günü otomobil ile İpek Kürşat'ın bulunduğu Barbaros Parkı'na giderek, parkın çevresinde 30 dakika keşif sürüşü yaptıkları belirtildi. Daha sonra otomobilden inen Hasan Tokgöz'ün parka doğru yaklaşıp gözcülük yaptığı, Barış Çancı'nın ise parkta bir süre dolaştıktan sonra İpek Kürşat'a arkasından yaklaşıp kazağının içerisinde gizlediği tabanca ile sırtına ateş edip öldürdüğü anlatıldı. Çanakkale 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada bugün karar duruşması yapıldı. Tutuklu sanıklar duruşmaya SEGBİS aracılığı ile katıldı. Son sözlerin ardından mahkeme heyeti tüm sanıkları ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı.